Şehirde her şey normaldi. Arda ve Rüzgar şehirdeki gizli bölgeleri geziyordu. Zengin ve fakir daha önceden yapmış oldukları evleri geziyordu. Daha önceden ne kadar güzel evler yaptıklarını konuşuyorlardı.
Zengin ne evler yapmışız ya, değil mi?
Aynen fakir ya, vallahi ne evler yapmışız.
Kerem komiserle Aslı polis zaten balayında, onu biliyorsunuz, tatile gittiler yeni evlendikleri için.
Evet, şehirde her şey normal gözüküyor. O ses neydi? Olamaz. Duydum, bir ses duydum. Şu anda şehri koruyan kişi benim arkadaşlar. Ben Yusuf Müdür. Şehrin dışından bir ses geldi. O sese bakmam lazım. Ama birazcık tırsıyorum. Nereden geldi o ses ya? Evet evet, şehrin bu tarafından geldi. Hemen gidip bakmam lazım. Olamaz ya, olamaz. Kerem komiser ve Aslı polis de tam tatile gitmişken şehre saldırı mı oluyor şimdi? Fakir Bey! Fakir Bey! Buradalar işte, şuradalar. Fakir Bey! Fakir Bey, yardım edin!
Ne oluyor ya? Yusuf müdür ne oluyor? Ne oldu Yusuf müdür? Çabuk söyle.
Fakir Bey, sesi duymadınız mı? Nasıl ne oldu?
Yo duymadım. Ne sesi?
Fakir Bey, şehrin dışından ses geldi, bir patlama sesi, gidip baksam mı?
Yusuf müdür bakacaksın tabi. Sen şu anda şehrin koruyucususun. Kerem komiser ve Aslı polis yok. Senin gidip bakman lazım.
Tamam tamam, sakin olun. E, o zaman ne yapacağız? Ben tek gitmeye korkuyorum.
Yusuf müdür gitmek zorundasın lütfen ya. Merak etme, bir creeper falan patlamıştır büyük ihtimal. Yani saldırı falan olacağını sanmıyorum.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Tamam.
Hakkınızı helal edin.
Ya Yusuf müdür ne saçmalıyorsun ya? Creeper ya bu creeper. Gideceksin silahınla bir kere ateş edeceksin, o kadar.
İyi tamam, o zaman gideyim ben.
Tamamdır.
Evet, gidelim bakalım. Umarım bir creeper'dır yani, Fakir Bey öyle diyor ama. Korkuyorum ya. Kerem komiser ve Aslı polis ne zaman dönecek acaba? Hala tatildeler. Kim bilir tatilleri kaç gün sürecek. Neyse, şöyle surların tepesine çıkmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. İşte bir patlama sesi daha. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Ben duydum. Korkuyorum korkuyorum. Ama surlara çıkmam lazım. Evet, şuradan surlara çıkayım hemen. Çabuk çabuk çabuk, bu patlama sesleri nereden geliyorsa öğrenmem lazım.
Bu şehir benim. Bu şehir benim diyorsan benim. Bu bombalarla birazcık duvarı zor yıkarım. Daha güçlüsünü bulmam lazım. Şuna baksana. Patlatamıyor bu bombalar. Evet, daha güçlü bombalar bulmam lazım.
Ne oluyor orada? O sesler ne?
Olamaz, olamaz. Birileri geliyor. Dur dur, birkaç tane daha sallayayım. Belki işe yarar.
Yok yok, bombalar işe yaramıyor olamaz. Bana doğru geri geliyordu. Evet evet, bu bombalarla kendime zarar vereceğim surları patlatacağım derken. Her neyse, gidip daha güçlü silahlar bulayım. Bu şehrin yeni sahibi ben olacağım. Ben zengin. Evet, benim adım da zengin. Şehrin sahibinin adı da zengin. Bu sayede şehri belki ondan alabilirim. Bence alabilirim, inanıyorum kendime. Çünkü insanlar karıştırabilir. Sonuçta şehrin sahibinin adı da zengin, benim adım da zengin. İnsanların kafasını karıştırırsam bu iş olur. Hem de mükemmel olur. Şu anda bir evim bile yok. Ama bu şehir benim olursa koskocaman bir şehrin sahibi olacağım.
Kim var orada? Hey!
Her neyse gideyim. Sanırım bu gelen bir polis. Beni görmesin burada. Bu şehrin sahibi olacağım. Gidip birkaç yerden silah bulmam lazım. Evet, sadece bombayla surları kıramadım bile. Şehirdeki insanlara ilk önce kendimi inandırmam lazım.
Ee, kimse yok burada. Ya ben de korkmuştum ya. Acaba gerçekten bir creeper mı? İyi de sabah vakti Creeper'ın dışarıda ne işi var? Sonuçta Creeper da bir zombi. Evet evet. Sabah dışarı çıkamaz. İyi de o patlama sesleri nereden geldi? Bu patlamayı yapan kişiyi bulmam lazım. Kim var diyorum? Lütfen bir daha ateş etmeyin şehrimize lütfen. Yoksa kafanızı yararım ona göre. Her neyse, oh be, bu işten de ucuz yırttık valla. Az kalsın ölecektim ya. Evet, az kalsın ölecektim. Şehrimize saldıran olsaydı ölebilirdim. Ulan bir an önce Kerem komiser ve Aslı polis gelse de şu görevi benim üstümden alsalar. Çünkü korkuyorum. Bu basit bir şey değil arkadaşlar. Koskoca şehri korumak çok zor bir şey.
Evet, geri geldim. Silahım da hazır. Bu silahla şehre gireceğim. Gerçek zengin benim diyeceğim. İnanmayanlara ateş edeceğim. Haydi bakalım. Sıkıysa çıksınlar karşıma. Gerçek zengin benim. Hiç kimse inanmasa bile silahımla onları inandırabilirim. Evet, inanmayanları öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim. Şimdi ilk önce şehrin girişini bulmam lazım. Şuradan gideceğiz galiba. Aynen. Şu anda doğru yoldayım. Şehir de ne büyükmüş ya. Ben ilk defa hayatımda bu kadar büyük şehir görüyorum. Şehrin girişinden giremem ama. Korumalar falan olabilir. Evet, ben de şu ağacın üstüne çıkıp girerim. Bu kadar basit. <laughs> Tamamdır, güzel. Şehre girdikten sonra işim çok kolay. Aa dostlarım merhaba. Beni hatırladınız mı? Ben bu şehrin gerçek sahibiyim. Adım Zengin. Hatırladınız değil mi beni?
Neler diyorsun sen ya? Bu şehrin sahibinin adı zengin, evet, ama bu zengin sen değilsin, başka birisi.
Benim benim. Bana inanın yoksa öldürürüm sizi.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Aynen öyle, tehdit ediyorum. Var mı bir diyeceğiniz ha? Şehrin gerçek sahibi benim diyorum. Neden inanmıyorsunuz?
Tamam tamam, sakin ol, ben inanıyorum.
Peki sen, sen inanıyor musun?
Eee E, evet ben de inanıyorum.
Sen, sen inanıyor musun? Söyle.
E, tamam ben de inanıyorum. Sonuçta adın zengin.
Aynen öyle, adım zengin. Bu şehrin sahibi benim. Sen inanıyor musun? Söyle.
Tabii ki de inanıyorum dostum. Baksana adın zengin.
Aferin size, çok güzel. Şehrin gerçek sahibi benim. Aslında burada size şehrin sahibi olduğunu söyleyen zengin sahte zengin. Asıl sahip benim, tamam mı?
Evet evet, haklı olabilirsin.
Evet, haklıyım zaten. Aferin aferin. Sizler benim dostlarımsınız.
Olamaz. Hemen zengin amcamı bulmamız lazım. Çabuk gel.
Arda ne yapacağız şimdi? Adamın adı da zengin. Benim babamla aynı ismi var.
Evet evet. Sakin ol. Bizi görmesin. Sakın ses çıkartma. Babacığım. Babacığım. Zengin amca. Neredesiniz? İşte buradasınız. Baba, zengin amca çok kötü bir şey oluyor.
Ne oluyor Arda? Anlat bakayım.
Babacığım, şehre bir adam geldi ve ismi Zengin.
Zengin mi? Demek ki benim adaşım.
Hayır zengin amca. Senin adaşın evet ama bu adam çok kötü birisi.
Ne oluyor Arda? Ne kötülüğünü gördün? Oh be, sonunda adaşım geldi şehre.
Zengin dur da bir anlatsın çocuk abi. Arda haydi bakalım oğlum, anlat şunu. Neymiş kötülüğü söyle.
Babacığım, bu adam şehrin gerçek sahibi olduğunu söylüyor.
Evet evet gözlerimizle gördük fakir amca.
Ne diyorsunuz siz ya? Şehrin gerçek sahibi zenginle ikimiziz.
Tamam işte, o adamın adı da zengin ya, şehrin gerçek sahibi olduğunu söylüyor.
Olamaz, bir şey yapmamız lazım.
Bekle fakir, ben şimdi o adamın yanına gidiyorum.
Tamam, hızlı olun lütfen. Şehrimiz elden gidecek yoksa.
Sakin olun. Siz burada kalın, tamam mı?
Dikkatli olun, elinde silah var.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Fakir gel kardeşim çabuk. Kimmiş o adam, görelim şunu. Hesabını soralım, şuna bak ya. Fakir kardeşim böyle bir şey yapamaz değil mi?
Yapamaz abi, saçmalama. Şehrin tapusu bizde. Şehrin tapusu onda değil ki.
Evet fakir, doğru söylüyorsun, çabuk gel. Zengin.
Merhaba, sen de zenginsin.
Aynen öyle, ben de zenginim de sen kimsin? Neden silahla şehrimizde geziyorsun?
Bu şehrin sahibiyim ben. Asıl sen kimsin?
Asıl ben bu şehrin sahibiyim. İnanmayın sakın buna.
İyi de hanginiz şehrin sahibisiniz? Lütfen şehrin tapusunu gösterin.
Şehrin tapusu bende. Durun bekleyin, hemen gösteriyorum. İşte bakın, şehrin tapusu burada.
O tapuyu sen benden çaldın.
Hayır, ben de senden çalacağım. Bakın okuyorum. Şehrin tapusu ve sahipleri. Zengin, fakir. Gördünüz mü demiştim.
İşte oradaki zengin benim. Aslında fakirle ortak olan kişi benim.
Yalan söylüyor, inanmayın ona.
Zengin Bey inanmayın inanmayın diyorsunuz da. Evet, şehrin tapusunun üstünde zengin ve fakir yazıyor. Ama oradaki zengin aslında kim?
Benim ya, neden inanmıyorsunuz benim?
Hayır, oradaki zengin benim.
Yalan söylüyor. Oradaki zengin benim abim. Yani abimi biliyorsunuz işte.
Evet, fakir benim kardeşim. Fakirle ikimiziz şehrin sahibi. İnanmayın buna.
Bana bakın. Bana inanmayanı öldürürüm.
O kötü birisi.
Zengin Bey, kusura bakmayın, kanıt lazım.
Nasıl kanıtlayabilirim ki? Fakir, kanıtlamamız lazım.
Arkadaşlar yardım edin lütfen. Nasıl kanıtlayacağız bunu? Kerem komiser de keşke gitmeseydi. Bu işin içinden beraber çıkabilirdik.
Evet evet, yakında gelir zaten. Arkadaşlar destekleyin lütfen. Şehrin sahibi olduğumuzu nasıl kanıtlayacağız? Yoksa bu pislik şehri elimizden alacak. Asla buna izin vermem, asla.